Tekrar birlikteyiz değerli izleyiciler. Son bir saatlik zaman diliminde her sabah yaptığımız gibi gündemdeki başlıkları konuşuyoruz. Tabii gündemde özellikle tarımın gündeminde 2-3 başlık var ve onlardan en çok öne çıkanı süt sevgili izleyiciler. Süt üreticisi hayal kırıklığı yaşadı diyebiliriz. Açıklanan referans fiyat sonrası biz de bu süreci değerlendirmeye devam edeceğiz. Bugün de yine çok değerli bir konuğumuz olacak. Türkiye Damızlık Sığır Yetiştiricileri Merkez Birliği Genel Başkanı Sayın Kamil Özcan karşımızda bizleri bekliyor. Hemen kendisine dönelim. Kamil Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydınlar olsun, iyi yayınlar diliyorum. Tüm üreticilerimize de inşallah bereketli günler diliyorum. Öyle dileyerek başlayalım programımızı inşallah.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Temennilerinize katılıyoruz ama üretici tam bir hayal kırıklığı yaşadı dedim. Günlerce, aylarca bekliyordu referans fiyat güncellensin diye. Evet, güncellendi ama 18 lira 35 kuruş. Siz birlik olarak bu rakamı nasıl yorumluyorsunuz Kamil Bey? Beklentileri karşıladı mı sizce?
Evet. Öncelikle teşekkür ediyorum bize böyle bir fırsatı verdiğiniz için.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ben önce ülkemizi bu yangınlardan Allah'ım kurtarsın inşallah.
Buyurun.
Bu yangınlar çok kötü. İkincisi yine bizim sektörümüzü, hayvancılarımızı yakından ilgilendiren ve etkileyen şap hastalığı şu anda ülkemizde gündemde.
Evet.
Öncelikle Yaradan'ın bu tür felaketlerden ülkemizi korusun temennisiyle başlıyorum.
Amin. Amin.
Evet Taner Bey, süt fiyatı hayal kırıklığı. Tabii ki beklediğimiz bir fiyat değil. Kabul edilemez bir fiyat verildi. Şimdi şöyle bir bakmak lazım. Bu verilen fiyat kime yaradı? Geriye doğru ilerlediğimizde kime yaradığını hedefi görürüz.
Evet.
Aslında baktığımızda kime yaradığını görürüz. Şimdi özellikle 16 Temmuz'a kadar beklenip 15 günü bile kersinen bir konsey yapısı var ülkemizde. Yani ayın 16'sına kadar dönmüyor ve önümüzdeki 15 gün sonranın fiyatını veriliyor.
Doğru.
Aslında üretici neyi bekliyor? Zam beklemiyor üretici. Üretici karlılık bekliyor. Üretici zamı konuşmanın anlamı yok ki. Yani bugün süt fiyatını 30 lira yapsak anlamı yok ki.
Çok doğru.
Bir, uygulanabilirlik. İki, karlılık. Yani karlılığını yem fiyatları bugün ayın 1'ine kadar gelecek zamlardan kimin haberi var?
Taner Bey, bundan sonraki olacak.
Çok haklısınız.
Bir bu. İkincisi, verilen bu fiyatın hangi parametreye göre, hangi mantığa göre verildiğinin bir açıklanması lazım. Şimdi burada acaba artan enflasyona göre mi bir fiyat verildi? Acaba işletmenin karlılığına göre mi verildi? Artan maliyetlere göre mi bir fiyat verildi, bu fiyat verildi? Veya bir başka ülkenin maliyetleri mi, sistemi mi kullanıldı? Birisi bir açıklasın, bunu fiyatı verenler, üreticiyi bir ikna etsinler.
Evet.
Şimdi burada hiçbir mantık buna uymuyor. Bir tek ben bunu görüyorum. Sanayicinin elindeki stoklar birikti, ucuza aldığı sütlerden yaptığı mamulleri şu anda pazara sunmasının fiyatı belirlendi şu anda. Ben bunu okuyorum. Yani Türkiye Damızlık Merkez Birliği yetiştiricilerim adına ben sistemden bunu okuyorum. Sanayicinin şu andaki elindeki stoklarının market satış fiyatını belirledik.
Yani o zaman burada o zaman Kamil Bey burada olan tüketici olacak.
Özellikle
Çünkü nihayetinde biliyorsunuz daha üretici zamı görmeden market raflarında satılan ürünlerin fiyatları hemen artıyor. Vay ki ne vay tüketiciye.
takip edelim Taner Bey, takip edelim, satış fiyatlarını göreceksiniz.
Evet.
Şu anda yapılan orandan fazla market satış fiyatları artacaktır.
Doğru, doğru.
Zaten bu tür olumsuz kaoslarda olan iki tane grubu oluyor. Birisi üretici, birisi de tüketici. Tüketici bu memleketin ana unsurları. Üretici de üretmezse zaten diğer sektörler olmuyor. Daha önceki bütün yayınlarınızda söyledik. Önce üretici. Üretici üretmezse ne süt sanayicisi var, ne yem sanayicisi var, ne nakliyeci var, ne tamirci var. Hepsi bizim üretimimize bağlı.
Doğru.
Biz üretirsek onlar var. Ama baktığımızda sanayicilerimiz Allah çok versin ama her bireri büyüdü. Süt sanayisi büyüdü, yem sanayisi büyüdü. Bir tek küçülen biri var, o da üretici. Üretici her geçen gün küçülüyor. Küçük aile işletmeleri kapanıyor. Bunu sizler aracılığıyla vurguluyoruz her zaman.
Evet.
Özellikle bugünkü açıklanan fiyatta en çok zarar görecek
Kesim, değil mi?
işletmeler küçük aile işletmeleri.
Evet.
Kapatıyorlar. Zaten her zaman vurguluyoruz. Herkes söylüyor. Üreticinin yaş ortalaması yükseldi. Bahaneye bakıyor. Şimdi para kazanamayan üretici ne yapıyor? Önce hayvanın yemini kesiyor. Yemini azaltıyor. Daha sonra işte bundan performansını yükseltmek için kullandığı diğer malzemeleri kesiyor. Bu da diğer taraftan döl ve süt verimini etkiliyor. Bey.
Doğru.
Ve biliyorsunuz önce anayı kaybediyoruz, arkasından dana arıyoruz.
Haklısınız. Çok doğru.
Bu Yani besiye de etkiliyor bu süt fiyatları bizim. Etle alakalı da gelecekle alakalı planımızı da etkiliyor. Tabii ki inek doğurmazsa dana olmuyor.
Doğru.
Ne olacak? Hadi bakalım dışarıdan getirelim. Bir gün dışarıdan da getirelim.
Şimdi onu da getiremiyoruz Kamil Bey. Şap var zaten değil mi? Her yer kapatılmış. Elimiz kolumuz bağlandı şu anda.
Tabii ki. Yani biz bunların öngörülerini yapıyoruz. İşte birçok şey yaşadık. Beklentimiz farklıydı. Yani üreticinin maliyetleri göz önünde bulunsun. Bak biz her zaman rakam vermekten hep imtina ettik.
Doğru.
Mesele rakam değil. Mesele uygulanabilir bir fiyatın olması. 17-15'i kim uydu Taner Bey?
Hiç kimse.
Türkiye'nin yarısından fazlası 17-15'in altında süt verdi. Sanayiciler 17-15'in altında süt aldılar.
Evet.
Şimdi süt 25 lira desek ne olacak?
Doğru.
Uyulmuyor. Şimdi burada tabii ki bakanlığımızın takdire şayan bir uygulaması. Yani orada sanayicinin almadığı, bıraktığı sütler yerde kalmadı. Yaklaşık 4000 tonlara varan günlük sütü, üreticinin sütü yerde kalmasın diye süt tozuna gönderildi. Bu önemli bir gelişme. Yani bu vatandaşın mağdur olmamasını sağladı. Bu vesileyle ben sizin aracılığınıza, bakanlığımıza teşekkür ediyorum. Bütün üreticilerimiz adına bu mağduriyetin giderildiği için. Şimdi süt 20-22 lira deseydik ne olacaktı? Yine sütü 15-16 liralardan alacaklardı.
Evet.
Devlet 22 liradan süt tozu yapsın diyeceklerdi. Yazık.
Doğru.
Bu memleket hepimizin Taner Bey.
Tabii tabii canım.
Üretici de bizim, tüketici de bizim. Yani bu bütçe de bizim. Yani bu bütçe bizim vergilerimizden, herkesin verdiği vergilerden bu bütçe toplanıyor. Onlardan verilerek bu süt tozuna giden sütün paraları ödeniyor. Onun için hep beraber doğru kararlar alınması gerekiyor. İşte süt konseyinin yapısı. Orada bir üretici,
Peki Kamil Bey, güzel bir şey söylediniz. Çok özür dilerim. Doğru kararlar alınması gerekiyor dediniz. Niye biz o doğru kararları almıyoruz ya da alamıyoruz? Sorun nerede sizce? Mesela fiyata kimse uymuyor. Tip sözleşme var biliyorsunuz ama 17-15'in çok altında satılıyor. Yani doğru kararları almamıza engel olan ne sizce?
yani mesela doğru kararlar almaktan öte alınan kararlara uymaktan geçiyor.
Evet.
Şimdi kararlar alınıyor. Aslında doğru kararlar alınıyor. Ama uymamak için bahaneler uyduruluyor. Taner Bey şimdi 17-15 zamanında bakın, uymamak için cezalar yazıldı bu üreticiye.
Evet. Doğru.
Yani 17-15 rakam yazıldı oraya ama göstermelik. Onun karşılığında tekrar iade faturalar yapıldı, cezalar kesildi. Yine 15 liradan 16 liralardan parası ödendi. Şimdi burada herkes iyi niyetli olacak Taner Bey. Para hırsı her şey para demek değil. Önce birbirimizi sahip çıkmamız lazım. Vadeler uzatıldı.
Evet.
Taner Bey, 45 gün içerisinde ödenen paralar 3 aylara, 3 aylara, 4 aylara uzadı.
Çok haklısınız.
Şimdi yazıktır, hakikaten günahtır. Yani bizim şu anda sanayici bizim kardeşimiz. Sanayiciler bu memleketin ana unsurları. Onlar olmalı ki hepimizin malı değerlenmeli. Ama fırsatçılık da yapılmamalı Taner Bey.
Evet.
Yapmamalılar. Bunu biz birbirimizi sahip çıkarak göstermeliyiz.
Doğru. Peki Kamil Bey, ne olur şimdi ben özellikle sahadan gelen tepkiler eminim size de ulaşıyordur. Birçok üretici ya artık ben bu işi yapmayacağım diyor. Çünkü zararına üretmekten bıktım. Her geçen ay daha çok içeri giriyorum. Yem parasına çalışıyorum diyor. Yani önümüzdeki süreçte daha büyük bir süt krizi yaşar mıyız? Ya bunu dillendirmek istemiyorum ama süreç maalesef ki oraya gidiyor.
Evet, yani onu da görmek zor değil. Şu andaki öngörümüz bizim. Şu anda inekler kesime gidecek.
Evet.
Küçük üreticiler sistemden çıkacak. Ve bugün uygulamayı uygulamaktan imtina eden sanayicilerimiz birbirlerinin kollarını koparacaklar, süt arayacaklar.
Evet.
Kendi kendilerine fiyat vererek birbirlerinden süt kapacaklar. Niye? Bu sistemin oraya gelmesinin sebebi sanayicilerdir. Sanayiciler maalesef şu anda elini taşın altına atmıyor. Ve ayağına sıkıyor. Yani üreticiye sahip çıkmayarak önümüzdeki öngörüm benim süt inekler kesiliyor. Yaşlı üreticiler, küçük üreticiler sistemden çıkıyor, işletmeleri kapatıyorlar. Dolayısıyla önümüzdeki Eylül-Ekim aylarında süt fiyatı yükselecek.
Eylül, Ekim'de yükselir.
Sanayiciler istemeden de istemeseler de yükselecek diye öngörülerimiz var.
Yani piyasa mı yükseltir bunu o zaman? Çünkü piyasa bunu gerektirecek. Geçmişte bunu yaşamıştık değil mi Kamil Bey? Yine süt sıkıntısı vardı. Hatta sanayici üreticinin kapısına kadar gitmiş. Ya yeter ki bana süt üret, 10 liraysa ben senden 12-13'e alacağım diye talepte bulunmuştu.
Yani diğer ülkelere baktığımızda aslında bir malın değerini arz talep dengesi belirliyor ya.
Evet.
Yani burada bizim bu arz talep dengesinin önüne sanayicinin kurnazlıkları çıkıyor maalesef. Maalesef şu anda ihtiyaç olduğu halde ihtiyaç yokmuş gibi bakın depoları boştu, stokları yoktu ama son günlerde bu fiyat istemelerinin sebebi yani bu kadar gülünç fiyat mı verilir? Taner Bey hakikaten çok komik.
Çok komik. Çok komik yani.
Bu bahane satış fiyatlarının yükselmesi için bahaneyi buldular.
Evet.
Süte zam geldi deyip şimdi bize kaç %7 yaptırarsa kendileri göreceksiniz. Market fiyatlarını takip edelim. Daha yüksek yapacaklardır.
Kamil Bey, şöyle bir şey ayrıntı paylaşayım sizinle. Dün ekranda da paylaştım. Market ismini vermeyeceğim ama 3 harfli, herkesin de çok gittiği, bildiği bir market. Bunlar biliyorsunuz işte afiş paylaşıyorlar işte ürünlerin fiyatları ile ilgili. Süt dikkatimi çekti. 0.5 yağlı, bakın bir demiyorum. Birin de altında 0.5 yağlı sütü, 1 litre sütü 23,5 liraya satıyor market ve bunu broşüründe paylaşıyor. Ya el insaf kardeşim, bu çiftçi 3.6, 3.2 yağ proteine sahip sütü 18 liraya satamıyor. Bırakın 18'e, 15'e vermek için akla karayı seçiyor. Siz 0.5 yağa sahip sütü 23,5'a satıyorsunuz. Ya ben buna bir türlü anlam veremiyorum.
Yani üreticimiz bir dizem yağ, protein eksik versin cezasını yiyor.
Evet, evet.
Hemen cezasını kesiyor. Ama kendilerini sattığı sütün, yağının %5'e kadar indirilmesi ne kadar ayıp değil mi?
Çok, çok, çok yani üzücü. Hani tüketiciye de ben bir tüketici olarak hani ürün alıyorsam iyi kalitede bir ürün almak isterim. Çünkü sütte belli kriterler vardır ama o kalitede ürünü alabilmek için en az 50-55 lirayı gözden çıkarmam lazım. Aklıma o zaman şu soru geliyor. Ya üretici bunu bu fiyata veremezken ben niye tüketici olarak 3 kat zamlı tüketiyorum? Hani burada bir denetim eksikliği mi var sizce?
Yani önce birbirimizi sahip çıkmamız gerektiğini düşünüyorum. Ben genellemek istemiyorum. Yani hepsinin art niyetli olmadığını düşünüyorum.
Evet. Tabii ki, tabii ki.
Yani ama sadece para kazanma hırsıyla bu şekilde yapılması yani sektörün çökmesini sağlayacak. Sektör çökecek. Ben bundan sonra başka ülkelerden gelen hayvanlarla ülkemizi dolduramayız. Biz kendi içimizde büyümeliyiz. Kendi içimizden sütümüzü pazar bulmalıyız veya ihraç etmeliyiz fazlamız varsa. Bu planlama zaten planlı üretime geçti devletimiz.
Evet.
Bunun planlanması, ne kadar fazlamız var, bunun ihracatla alakalı hangi ülkede ihtiyaç var? Belki piyasayı bozmaması için başka ülkelere, garip ülkelere hibe bile edilebilir.
Evet.
Türkiye iç piyasayı bozmama adına. Bunlar yapılması lazım. Ne kadar üretimimiz var? Süt üretimimiz ne kadar? Kaç bin ton? Kaç milyon ton? Et üretimimiz ne kadar? İhtiyacımız ne kadar? Bunlar planlı bir şekilde önümüze gelecektir önümüzdeki günlerde. Ben sanayicimizin de elini taşın altına atmasını istiyorum.
Evet.
Buradan sesleniyorum. Yani iyi niyetle kardeşim önce üreticinin sahip çıkılması lazım. Gelin hep beraber üretim maliyetini beraber milli bir maliyet hesabıyla, onun bunun değil, gelin beraber bir maliyet hesabı yapalım. Şimdi Süt Konseyi bir maliyet hesabı çıkardı. Ona göre de ama aylardır bu üretici maliyetin altında süt satıyor.
Tabii.
Taner Bey.
Doğru.
Aylardır yapıyor.
Evet.
Ama şimdi sizin verdiğiniz fiyat Maliyeti bile değil. Bizim hesaplarımıza göre şu anda bizim maliyetimizin altında verilen fiyat.
Evet.
O zaman yeniden bir oturalım konuşalım. Bir oturalım konuşalım. Bir zirve yapalım gerekirse.
Evet.
Bunun yeniden bir fiyatın güncellenmesi lazım. Artık konseyin başında bir üretici olması artık elzem.
Çok haklısınız ki zaten bir de verilen fiyat 1 Ağustos'tan itibaren geçerli. En iyi ihtimalle o da alabilirse üretici Eylül ayında ödemesini alacak. Yani bahsettiğiniz gibi bu 45-50 günlük zaman dilimindeki kaybı kim karşılayacak? O süreçte yeme ne kadar zam gelecek ya da çiftçinin giderleri ne kadar artacak? Bunları kimse konuşmuyor. Bir bu kısmı var. Benim aklıma bir de şu hep takılıyor Kamil Bey. Siz tabii ki sanayicilerle de sürekli görüşüyorsunuzdur. Yani onlar da ilerleyen süreçte kendi üretimlerinin aksayacağının farkında değiller mi? Çünkü bu rakam onlar da biliyor ki sürdürülebilir bir üretim için olması gereken bir rakam değil. Yani süt üreticisi olmazsa sanayinin çarkları nasıl dönecek?
Taner Bey, bu iletişim çağında üreticilerimiz aslında her bireri kaliteli süt üretimini öğrendi.
Evet.
Yani şu anda bütün üreticiler, küçük üreticilerimiz, orta ölçekliler, büyük üreticilerimiz hepsi kaliteli üretimin ne anlama geldiğini, kaliteli sütün ne kadar daha pahalıya satıldığını birebir yaşadılar. Hatta zaman zaman geri döndüğünde, sütünün alınmadığında bunları yaşadı ve kendini düzeltti. Artık üreticilerimiz kaliteli sütün üretimini biliyor.
Evet.
Sadece belki teknolojik olarak ufak tefek soğuk zincirde aksamalar olabilir. Bunu da sanayiciyle beraber sivil toplum örgütleri bizler bunu çözebiliriz. Yani soğuk zincirin hızlı bir şekilde tedarik edilmesi ve üretimden tüketime ve sanayiye, fabrikaya varmasını hızlı bir şekilde temin edebiliriz. Ancak üretici eski üretici değil artık.
Doğru.
Ve Türkiye'deki toplanan süt artık kapı kapı naylon bidonlarda toplanmıyor artık.
Çok doğru.
Sütün kalitesi arttı. Yani biz tüketicilerimizi, tüketen insanlarımızı düşünüyoruz. En az sanayiciler kadar onların mallarının tabii ki satılması önemli. Ama önce bizim maldan üretiliyor onların da ürünleri. Peyniri, yoğurdu, sütü.
Tereyağı, her şey doğru.
Ama biz kaliteli ürettiğimizi düşünüyorum.
Evet. Üretici şundan da çok şikayetçi Kamil Bey. Diyor ki hani işin bu protein ve yağ değerleri kısmını da konuşalım. Ben diyor yeri geldiğinde %4 oranında işte ürün veriyorum ama sanayici bana diyor ki yok kardeşim senin verdiğin ürün işte %3 örnek veriyorum. O yüzden işte sana, siz de az önce söylediniz, ceza uyguluyor ve benim hiçbir şekilde bunu sorgulama ya da ne bileyim irdeleme hakkım yok. O ne derse ona razı olmak durumundayım. Mesela niye üretici bu kadar güçsüzleştiriliyor diyelim? Hani sanayici karşısında ya da süt toplayıcı karşısında?
Biraz da bu yani bizlerin de elinde çok bir argümanımız yok. Örgütlerin anlamında söylüyorum.
Evet.
Yani süt birliklerimiz olsun, damızlık birliklerimiz olsun, kooperatiflerimiz olsun. Şu anda bütün güç sanayicinin elinde. Sanayici alıyorum, almıyorum, ceza kesiyorum. Bütün güç, para onda, güç onda. Yani almıyorum derse yandım diyorsun.
Evet.
Yani ringe 1-0 mağlup başlıyoruz Taner Bey.
Doğru.
Yani bunu tabiri caizse ringe çıkma diye düşünürsek biz mağlup başlıyoruz.
Evet. Evet. Maça bir. Evet.
Maça 1-0 mağlup başlıyoruz. Ondan sonra dengeyi sağlamaya çalışıyoruz.
Evet. Çok yerinde bir benzetme.
Önümüzdeki
Evet. Buyurun.
süreçte bir de Taner Bey şu iklim değişiklikleri bizim maliyetlerimizi daha fazla artıracak.
Çok.
Bakın suya ulaşım çok zor alıyor. Taban sularımız gittikçe derine iniyor.
Doğru.
Mısır ekimleri zaman zaman silajlık mısır ekimleri bazı yerlerde yasaklanıyor. Su yok.
Evet.
İşte bizim mesela ben Burdurluyum. Burdur Göller Yöresi adı ama Göller Yöresi artık göl kalmadı, kurudu. Yani bu da üreticinin maliyetlerini artıracak görünüyor öngörü olarak. Böyle de bir şey önümüzdeki günlerde yaşanacak. Yani kötü bir tablo çizmek istemiyorum ama işte yoncadır, silajdır ve kaba yemle alakalı sıkıntılar yaşayabiliriz.
Evet.
Bunun da tedbirini üreticilerimiz alsın istiyorum.
Ki aslında hani söylemeye gerek yok. Sayın Bakan da dile getiriyor bunu. Hani 2030 yılına hep dikkat çekiliyor ve süreç iyiye gitmiyor. Kuraklık A'dan Z'ye her şeyi etkiliyor. Bu hayvanların süt verimine de yansıyor değil mi Kamil Bey? Özellikle iyi beslenemediği için ya da sıcak stresine bağlı olarak süt veriminde çok ciddi düşüşler var.
Tabii ki sıcaklık stresi soğuktan daha fazla etkiliyor hayvanı. Özellikle bakın Taner Bey, bizim Ege bölgesi 3 ürün alınan bir bölge şu anda tek ürünü zor alıyor.
Evet.
Artık bir ürünü zor alıyor. Aydın bölgesi, İzmir bölgesi 3 ürün alınırdı oralardan. Şimdi bir ürün zor alınıyor. Bunun hakikaten önümüzdeki günlerde zorluklarını çekeceğiz. Sıcak, aşırı sıcak 45 dereceleri görüyor.
Evet.
Tabii ki bunu orta ölçekli büyük işletmeler tedbirler almaya çalışıyor. Ama küçük aile işletmeleri onun tedbirini alamıyor. Tabii atadan kalma yöntemlerle hayvanını besliyor yine aynı. Hijyenle alakalı uyuyor ama bakım, besleme ve ahır şartları tabii uyamıyor. Onun için küçük aile işletmelerinin ülkemizin ana unsuru, üretimin bel kemiği aile işletmelerinin korunması buralardan geçiyor. Özellikle süt fiyatında bu adamların morallerini bozmamamız lazım. Moral motivasyonlarını bozmamamız lazım.
Ve geriden gelen gençleri küstürmememiz lazım.
Çok doğru.
Bunların yeniden sistemde kalmaları için, köyde, kırsalda kalmaları için sütten para kazanması lazım. Orada ineğinden, sütünden, etinden para kazanamazsa zaten tarımda sıkıntı var. Suyu ulaşamada, iklim değişikliklerinde istenilen verimi alamıyor. Dolayısıyla hayvancılıktan mutlaka para kazandırmamız lazım. Bunu kimle yapacağız? Tabii ki devletimizin destekleri önemli. Bakanlığımızın, Ziraat Bankası aracılığıyla verilen krediler, sübvansiyonlu krediler önemli. Ama bunun yanında sanayicimizle, devletimizin destekleriyle ve üreticinin sahip çıkıldığını hissettirmek bu işin devamlılığı için önemli Taner Bey.
Evet. Şimdi bir yandan da tabii izleyicilerimiz de soruları çok fazla Kamil Bey. Özellikle demiş ki mesela sevgili Yakup Konan sormuş, hani üretimi durdurma ya da ne bileyim böyle bir birlikte hareket etme anlamında neden bir mücadele görmüyoruz? Ben de bu bağlamda şunu sorayım sevgili Yakup Konan'ın sorusuna bağlantılı olarak. TÜSEDAD Başkanı Müslüm Doğru bu konuda bir adım atmıştı. İşte bütün birlikler ortak çatı, ortak hareket edelim, tek bir ağız olalım şeklinde. O süreçte hangi aşamadayız şu an Kamil Bey? İstediğimiz yere geldik mi yoksa daha biraz yol almamız gerekiyor mu?
Şimdi onu bizim savunmamız şöyle. Biz konseyin güçlendirilmesi tarafındayız. Paralel bir konsey oluşturma yerine konseyin güçlendirilmesi, konseyin mesela orada sütün fiyatını etkileyen unsurların başında yem var.
Evet.
Ama orada yemci yok mesela.
Doğru. Evet.
Bunun gibi konseyin güçlendirilmesi, konseyin belki başkanlığının dönüşümlü hale getirilmesi, daha demokratik olabileceği. Orada biz bunların konuşulmasını sağlamamız lazım. O zaman biz ayrıca bir yapı yapacaksak konsey ne iş yapar, biz ne iş yaparız olur. Biz hepimiz konseyin içinde yer alıyoruz. Ama oradaki güç vermemiz, oranın yeniden güçlendirilmesini, temsil edilmeleri ve dönüşümlü bir başkanlık sistemi bence orayı daha demokratik hale getirecektir. Çünkü zaten hocalarımız var, orada teknik kadro var, bakanlığımız var orada, bakanlıklarımız var. Zaten onlar piyasaya etkisini, enflasyona etkisini onlar yakinen takip ediyor. Maliyetlerle alakalı biz de güç veririz belki fikir sorulursa.
Evet.
Yani oranın güçlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Diğer taraftan eylem yapmak, doğru eylem yapmak tamam bizim belki yasal hakkımız yapılabilir. Ama şu günlerde bunu yapamıyoruz. Niye yapamıyoruz? Çünkü elimizde bir süt var.
Evet.
Diyelim ki beside bile hadi 15 gün inek dana kestirmeyelim desem onu bile yapılmıyor.
Bu tür şeyler artık söylem olarak kaldı. Hadi eylem yapalım, hadi bakalım sütleri vermeyelim. Bunların sonuç vereceğini düşünmüyorum.
Evet. Dediğiniz gibi o zaman, yani şöyle düzeltelim. Özellikle o Ulusal Süt Konseyi'nin içerisinde üreticinin temsil gücünü arttıralım ki, değil mi? En azından üretici lehine daha etkili kararlar alınsın. Doğru ifade sanıyorum bu olacak.
Evet.
Buna da özellikle Sayın Başkan vurguladı diyelim. Peki Kamil Bey, özellikle başlangıçta da söyledik zaten, hayal kırıklığı rakam. İnşallah bu hayal kırıklığı giderilir. Çünkü bu koşullarda, bu enflasyonist ortamda bu fiyata üretim yapmak çok da mümkün görünmüyor. Umarız üretimin sürdürülebilirliği sağlanır diyelim. Size teşekkür edelim katkınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Özellikle bu süt konseyini yeniden bir göreve davet edelim.
Evet.
Buradan davet edelim. Yeniden bir ele alsınlar. Üreticinin kazanacağı bu gülünç durumdan hem kendilerini hem üreticinin düştüğü bu durumu yeniden bir gözden geçirmelerini ve en kısa zamanda Eylül'ü beklemeden yeniden toplanıp bu fiyatın yeniden güncellenmesi gerektiğini buradan ilan edelim.
Evet. Evet, ortak kanı bu zaten.
Ben bütün üreticilerimize teşekkür ediyorum. Üreticilerimize de bereketli günler diliyorum.
Ben de size teşekkür ediyorum. Konuyla ilgili görüşlerinizi hem bizimle hem de kamuoyuyla paylaştığınız için. Kolaylıklar diliyorum. Selamlar olsun Ankara'ya. İyi çalışmalar Kamil Bey. Çok sağ olun.
Evet.
Çok teşekkürler. Evet sevgili izleyiciler, Türkiye Damızlık Sığır Yetiştiricileri Merkez Birliği Genel Başkanı Kamil Özcan bizimle birlikteydi. Özellikle başlangıçta söylediği cümle önemliydi. Sanayicinin elindeki stokların fiyatları belirlendi dedi. Çiğ süt referans fiyatına ilişkin olarak bu koşullarda bu fiyatın kabul edilmesi mümkün değil dedi ki sonda da zaten yine vurguladı. İnşallah Eylül ayı beklenmeden yeniden gözden geçirilir bu fiyat ve bir revize ya da bir güncelleme yapılır dedi. Bir de Ulusal Süt Konseyi'nin içerisinde üreticinin temsil gücü daha da arttırılmalı diye ekledi Kamil Bey'in de söylediği, ama işletmeler küçülüyor, süt ineklerinin kesimi arttı. Bu da yine önemli bir vurguydu diyelim. Şimdi bir araya gidelim. Ara sonrası hem sütü hem de zeytinlikleri madene açan, madenciliğe açan kanunu konuşacağız. Bu kez sevgili Gazi Kutlu bizimle birlikte olacak. Bakalım o neler anlatacak.